Victor Osimhen Real Madrid'e mi gidiyor? Galatasaray'ın bir numaralı forveti Victor Osimhen için Real Madrid iddiaları ortaya atıldı. Real Madrid'e transferinde yüksek bonservis bedelleri konuşulan Victor Osimhen acaba Galatasaray'dan ayrılacak mı? yüz yirmi ile yüz kırk milyon arası yüksek rekor bonservis bedelleri konuşulan Osimhen Real Madrid'e gerçekten gidebilir mi? Özellikle Real Madrid'in başkanı Florentino Perez geçmişte muhteşem transferlerle Los Galacticos'u bir araya getiren efsane başkan. Kadrosunda Mbappe, Vinicius, Arda Güler, Bellingham gibi oyuncular bulunmasına rağmen Real Madrid halen yıldız transferlerinde ve gündem olan isimlerle anlaşmalara devam etmek istiyor. Peki Victor Osimhen için Real Madrid iddiaları kimden çıktı? İddiaların temelinde yatan kişi Nijerya eski milli takım teknik direktörü Sunday Oliseh. Oliseh, Osimhen'in Real Madrid'e transferinde önemli isimlerden gizli bilgiler aldığını bir podcast programında açıkladı. Bu açıklamalar Madrid basınına ve Madrid taraftarlarının paylaşımlarına da yansıdı. Osimhen'in transfer iddialarında konuşulan bonservis rakamları ise yüz yirmi yüz kırk milyonları buluyor. Peki Victor Osimhen Real Madrid'in dikkatini nasıl çekmiş olabilir? Gelin sizinle birlikte bunları inceleyelim. Öncelikle bildiğiniz gibi geçen sezon Victor Osimhen Galatasaray'a Napoli'den kiralık olarak gelmişti ve sürekli kalıcı bir oyuncu olup olmayacağı belli değildi. Galatasaray'daki geleceği de tamamen belirsizdi ve bir sürpriz transferiydi. Osimhen tüm bu nedenlere rağmen Galatasaray'a bağlılığını, fedakarlığını ve sahada olan güvenini futboluna yansıtarak Galatasaray için elinden gelen her şeyi yapmış oldu. Şunu unutmamak gerekiyor. Futbol her zaman fedakarlıkları ödüllendirir. Victor Osimhen'deki hikaye ise aynen bu şekilde oldu. Galatasaray'da oynadığı ilk sezonda kırk bir maçta görev aldı. otuz yedi gol, sekiz asistle Icardi'nin sakatlığında Galatasaray'a şampiyonluğu getiren kişi olmayı başardı. Henüz yirmi altı yaşındaki bir seksen altılık forvet bu sezonki istatistikleriyle de Real Madrid'in dikkatini çekmeyi başarıyor. Şampiyonlar Ligi'nde sergilediği Liverpool maçındaki performansı ve Ajax maçlarındaki, Bodo Glimt maçlarındaki yüksek performansı Şampiyonlar Ligi sahnesinde maçın adamı seçilen bir futbolcu yaptı. Bu sezonda on dört maçta on bir gol atarak Galatasaray'ın en skorer olan isimlerinden birisi oldu. Ancak sadece bu değil, Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığı yarışında da Victor Osimhen dikkat çeken isimler arasında. Bir numarada yer alan Kylian Mbappe beş maçta dokuz gol atarak liderliği elde etmiş durumda. Victor Osimhen ise Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığı listesinde sadece üç maçta altı golle ikinci sırada yer alıyor.
Mbappe'ye oranla gerçekten muhteşem bir rakam. İşte tam olarak Real Madrid'in dikkatini çeken nedenlerden birisi de bu. Eğer Osimhen'deki yükseliş geçen sezondaki gibi devam ederse ve Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı üst sıralara taşıyan isim Victor Osimhen olursa Florentino Perez de Osimhen için düğmeye basabilir. Peki Victor Osimhen Real Madrid'de yıldızlar dolu kadroda Mbappe varken neden Osimhen'e ihtiyaç duyulsun? Burada devreye Xabi Alonso giriyor. Bayer Leverkusen'de şampiyonluk yaşadığı dönemde oynattığı futbolla dikkat çeken ve yenilikleri getiren bir hocaydı. Real Madrid özellikle bütün şampiyonlukları ve bütün kupalara gözünü diken bir dünya kulübü. Xabi Alonso burada Osimhen'le birlikte çığır açacak bir kadroya sahip olarak tüm zamanların en iyi futbolunu oynatma düşüncesinde olabilir. Alonso'nun sisteminde Bayer Leverkusen'de üç dört üç gibi formasyonlarda takımı oynatıyordu. Real Madrid'e baktığımızda ise dört iki üç bir veya dört üç bir iki gibi çift forvetli sistemlerde takımı oynatmaya devam ediyor. Vinicius Junior ve Kylian Mbappe Real Madrid'de forvet hattında ikili şekilde oynayan isimlerden. Ancak Real Madrid günümüz futbolunda fiziğe dayalı oyunculardan eksik durumda. Bellingham haricinde takımda gerçekten fizik gücünü kullanarak ofansif anlamda işler yapabilecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Bu ihtiyaç için öncelerinde Erling Haaland konuşuluyordu. Ancak Haaland'ın performansı Madrid'in bu sezon dikkatini çekmeye yetmedi. Mbappe'nin yanında gerçekten fizik gücüyle fark yaratacak, üstün ve sprint atabilen, şut gücü iyi olan, bitirici bir forvet arayışında olan Real Madrid, Vinicius'la da sözleşme uzatma konusunda sıkıntı yaşayan bir kulüp. Dolayısıyla burada şans tekrar Victor Osimhen'e doğuyor. Henüz yirmi altı yaşında olan Victor Osimhen, gelecek kariyerinde büyük başarılara imza atmak için Real Madrid'e transferini sezon sonunda kabul etme ihtimali bulunuyor. Galatasaray için bir handikap olsa da yetmiş beş milyon euroya transfer edilen Victor Osimhen eğer Real Madrid'e transfer olursa rekor bir bonservis ücretine ödendiği fiyatın iki katına bile satılma ihtimali bulunuyor. Burada Galatasaray'ın kadro yapılanması hem gelecek yılları hem de mevcut altyapıları güçlendirecek büyük bir gelir elde edebilir. Peki siz olsanız Victor Osimhen'i kadroda mı tutardınız yoksa Real Madrid'e gönderir miydiniz? Gerçekten büyük bonservis bedelleri konuşulan bu transfer için iddiaların temeli de önemli kaynaklardan geliyor. Size göre Osimhen Galatasaray'da kalmalı mı? Eğer giderse onun yerine kim gelmeli? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Sahada olan Pause Futbol'da kalır.